on dört Ocak Cumartesi, Cumhuriyet. Miyase İlknur. Susacakken konuşmak, konuşacakken susmak. Konuşmayı oldum olası sever Ahmet Hoca. Belagatı iyidir. Öngörüleri çoğunlukla tutmaz ama yine de dinletmesini bilir. Kısa konuştuğunda acaba hasta mı diye endişeleniriz. A K P'den ayrılıp kendi partisini kurduğunda eski dava arkadaşlarının eleştirileri karşısında bir ara tepesi atmış ve yedi Haziran iki bin on beş seçimleri ile bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasındaki döneme ilişkin o dönemde olan bitenler açıklanırsa birileri sokağa çıkamaz demişti. O günden beri toplum olarak konuş hoca, Allah aşkına konuş diye tempo tutuyoruz ama nafile. Hoca susuyor. Konuş ki öğrenelim. Ceylanpınar'da iki polisimizi kim neden şehit etti? Hele bir açıkla ki ortaya çıksın. otuz üç gencimizi yitirdiğimiz Suruç katliamını kim planladı? Bildiklerini söyle de öğrenelim. yüz üç canı kurban verdiğimiz Gar katliamının arkasında kimler vardı? Hendek savaşları kimlerin gizli anlaşmalarıyla devreye sokuldu? Yok, hoca susuyor. Adeta mafyanın omerta yasasını uyguluyor. Korktu desem korkacağı neyi var ki? Akçeli işlere adı karışmadı. Allah için o konularda temiz biri. Mafyoz tiplerle iş tutmadı. Peki neden susuyor hoca? Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin altılı masaya dahil olmasıyla bu iktidardan bizar olmuş milyonlara daha bir güven geldi. Bu güvenin nedeni bu iki partinin altılı masaya sağlayacağı oy katkısından bağımsızdı. İster yüzde sıfır nokta beş olsun oyları, isterse yüzde yedi. Önemli olan yaratılan ortak sinerjiydi. Açıkladıkları mutabakat metni de eksiklere rağmen ana hatlarıyla olumlu karşılandı. Birbirine benzemez altı partinin önemli konularda mutabakata varması çok önemliydi. Aralarında tabii ki farklı düşünceler, aykırılıklar olacaktı. Sonuçta Katolik nikahı kıymıyorlar. Çürümüş devlet aygıtını yeniden rehabilite etmek, raydan çıkan demokrasi trenini yeniden yola çıkacak hale getirmekti amaç. Ancak son üç ayda altılı masaya nazar değdi. Önce C H P ve İyi Parti içinden yetkili yetkisiz isimlerin yaptığı açıklamalarıyla moraller bozuldu. Ardından Saraçhane krizi eyvah masa devriliyor algısına neden olurken beş Ocak liderler buluşmasından sonra masaya umudunu bağlayan milyonlar derin bir oh çekti. Heyhat, bu sevinç de uzun sürmedi. Önce Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun eşgüdüm kurulu açıklaması, ardından Deva Partisi'nin Kurumsal İletişim ve Tanıtım Başkanı Senem Oktar'ın anayasanın altmış altıncı maddesini tartışmaya açan konuşmaları tartışmalara neden olurken Ahmet Davutoğlu'nun genel başkanların imzası olmadan Cumhurbaşkanı'nın hiçbir kararının geçerli olamayacağı şeklinde özetlenecek çıkışı gündeme bomba gibi düştü. Halk oyuyla seçilecek Cumhurbaşkanı'nı kukla Cumhurbaşkanı durumuna düşürecek açıklamasını düzeltmesi beklenen Davutoğlu, ertesi gün katıldığı bir programda bu kez de eğer Cumhurbaşkanı bizi dinlemezse T B M M'de düşüyoruz tehdidinde bulunmasın mı?
Buyur buradan yak. Sadi Şirazi'nin iki şey hayatımızı karartır. Susacakken konuşmak, konuşacakken susmak sözü tam da bugün yaşadığımız sürece özgü. Zaten altılı masanın ekonomiden dış politikaya, iç güvenlikten yargıya her konuda ortak programı varken ve Cumhurbaşkanı buna uymayı taahhüt etmişken bir de her kararda yeniden istişare toplantıları yapmak devleti hantal bir yapıya taşır. Elbette ki seçilecek Cumhurbaşkanı'nın tek imzayla değil istişareyle karar alması en doğrusudur. Mevcut anayasa değişmese bile T B M M'nin yasama görevini etkin bir şekilde yapabilmesi, az ya da çok oy almasına bakılmaksızın her partinin öneri ve eleştirilerine kulak verilmesi hem Cumhurbaşkanı hem de Bakanlar Kurulu'nun da yararınadır. Ancak bunun da bir sınırı olmalı. Tıpkı yetmişli yıllarda M S P'nin yaptığı gibi madem anahtar partiyiz deyip dayatmacı bir tutum içine girilirse toplumsal desteğini de kısa sürede kaybedebilir. Yarın milletvekilliği pazarlıklarına gelindiğinde bize grup kuracak sayıda garanti milletvekilliği verilsin noktasında da dayatmada bulunulursa harbiden hır çıkabilir. Hele bir de ardından Dışişleri Bakanlığı bize verilsin denirse yandı gülüm keten helva. Hem Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, hem bakanlık, hem grup kuracak sayıda milletvekilliği, hem de Çemişgezek Kadastro Müdürünü birlikte atayalım dayatması karşısında altılı masaya en büyük oy desteği veren partilerin tabanı da yerel seçimlerde olduğu gibi umut bir dahaki seçime deyip kös kös beklesinler. He mi? on dört Ocak Cumartesi. Cumhuriyet. Miyase İlknur. Susacakken konuşmak, konuşacakken susmak.